Dünya 1 Khazix öğretiyorum gün 1. 12 senedir Khazix oynuyorum. 6 yıldır Khazix dünya birincisiyim. Sezon 9'dan beri her sezon Challenger oldum. Toplam 20 milyondan fazla Khazix'im var. Bugün size tecrübelerimi anlatacağım. Rün olarak kırılgan rakipler varsa Kara Hasat, Ultimate Hunter ve Büyücülükten Gathering Storm ve Absolute Focus alıyoruz. Dövüşçü ve yakın şampiyonlar ağırlıklı ise Yenilmez rünü sayfası tercih edeceğiz. Yenilmez ve İlham'dan ayakkabı rünü giriyoruz. İtemler olarak da Kara Hasat oynuyorsak Kibir, Youmuu, Profane Hydra, Fırsat, Seril'de alıyoruz. Yenilmez rünüyle oynuyorsak Kararma, Voltaic Kılıç, Profane Hydra, Axiom Hunter, Sundered Sky ve Ölümün Dansı alıyoruz. İki build için de ayakkabıyı mümkün mertebe bitirmiyoruz. Ama bitirirsek Atiklik ya da Ionia tercih edebilirsiniz. Evrimler için ise en güvenli yol QWR şeklinde olacaktır. Eğlenmek ve şampiyon becerinize güveniyorsanız QEW oynayabilirsiniz. Khazix ile erken oyun ganklerini değerlendirerek öne geçmeye çalışıyoruz. Kartop etkisiyle de oyunları hızlı kapatmaya çalışıyoruz. Khazix'e karşı güçlü olan şampiyonlar. Khazix'e karşı en güçlü şampiyonlardan birisi Lee Sin, diğeri de Zed. Ama genellikle rakibin görüşü yoksa ve siz ona ilk saldırırsanız kesiyorsunuz. Khazix'e karşı güçsüz olan şampiyonlar Hecarim, Viego ve Evelynn. Bu şampiyonlara karşı bolca invade atarak kesinlikle kendinizi öne geçirebilirsiniz. Kısacası Khazix, şampiyon ve oyun bilginizle oyunları çok kolay bir şekilde kapatabileceğiniz bir karakter. Eğer kendinize güveniyorsanız Khazix ile kolayca oyunları kazanarak kolay bir şekilde rank kasabilirsiniz.